Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda e, profil puanlama yapacağız. Zaten kapaktan başlıktan gördünüz. E, listemdeki bazı oyuncuların, e, güzel oyuncuların profillerini puanlayacağım. E, direkt profil puanlamaya geçelim. Arkadaşlar listeme girdim. İlk başta Süleyman Serin var. Süleyman abim e, arkadaş eklemişti beni bir ara. Piper var. Ee, yani Piper, Kelebek Piper'dan güzel bir, yani baya güzel bir kostüm Kelebek Piper. Ee, savaş kartında birinci, yani şey e, konuşamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, eski olduğuna dair bir tane profil simgesi var. Güzel. Aşk Meleği Piper da var. Cidden o da güzel bir kostüm. Yani almadıysanız alabilirsiniz. Altta kraliçe var. Ee, Bea'nin ünvanıydı sanırım. Yani güzel, yani Bea'yi kasmak cidden her baba yiğidin harcı değildir. Üstte bir tane e, şey, şu anki Güç Ligi'nin e, profil simgesi var. Şöhret Satürn cidden güzel. üç tane çılgın olması var arkadaşlar. Bende iki tane var. E, son şehir saldırısı e, yok bende çünkü e, son şehir saldırısı ben git ben oyuna başladıktan önce gitmişti. O yüzden kasamamıştım. Bir e, profile girersek görüyorsunuz zaten hemen otuz beş rankları. E, ilk bakışta tam beş tane otuz beş rank görüyoruz zaten. Yani bayağı iyi bir hesap. Yani bir sürü şey var. Yani hatta neredeyse hepsi e, iki savaşçısı hariç hepsi bin kupanın üzerinde. Angelo'yu da da altı kupa eksik. Melody'yi de yeni aldığı için kasmamış. Yayınlarda kasar muhtemelen. Yani direkt ben bu hesaba dokuz puan veriyorum arkadaşlar. Yani güzel bir hesap. Şimdi şuradan bir Sneezy'nin hesabını puanlıyorum. Ee, bu da şey yapmış profiline, e, güç ligi simgesi, e, aşamalı simgesini koymuş. Bence güzel. Altta şey var. E, Sem sezonundan bir tane profil resmi var. O zaman gelmişti. Bu kupada ne zaman geldi hatırlamıyorum. Ünvanı şey, hmm, ilk e, ilk Brawl Pass Plus'ın simgesi arkadaşlar ünvan. Bu arada bu videoluk konu, çok konuşamazsam kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım. Profilde de mücadeleci kod var. Cidden otuz beş liraya satılmıştı. Bu çok güzel bir kostüm. Arkada böyle e-spor simgesi falan var. Hatta şöyle sallayınca böyle dans ediyormuş gibi duruyor. <laughs> Yeni sistemlerle. Böyle saçı falan şekil, baya güzel bir kostüm. Ee, çılgın on altı bir tane var. Bence robot işgal de yapabilir de. Son şehir saldırısını iki yapmış ama o güzel.
Ee, şöyle ranklara baktığımızda şu an bir K'nın üstünde bir tane var ama çoğunlukla otuz rankları görüyoruz arkadaşlar. Yani neredeyse sekiz yüz kupa üstü oynuyor Sinize. Bir şeye bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi otuz beş rank sıfır kupa kralı var. Geçen yapmıştı. Hatta yaparken bir iki maçta destek olmuştum ben. Yani güzel bir hesap yani. Bu benden e, kupasına falan da bakarsak aslında on puan alır arkadaşlar. Şu mücadeleci kod beni e, yani çok tahrik etti arkadaşlar yani. Öyle de demeyelim de şimdi yani çok böyle etkiledi mücadeleci kod beni. O yüzden on puan verdim. Şimdi şöyle biraz aşağı inip e, şuradan Onur'a, Onur Bilge'ye puan verelim. Torbibi'den cidden çok güzel bir e, verim aldım. Şu an ilk bakışta bile Torbibi'yi gördüğümde çok güzel bir etkileşim aldım. Altta bir yazıyor, yani eski bir oyuncu olduğunu kanıtı. Şu alkışlı Star Park emojisi var. Al, kupa dur Star Park şapkası takan alkış yapan kupa emojisi. Ee, o iki bin yirmi ikide Paris'e gidenlere verilmişti sanırım, Paris'te. Ve beni bitiren şey şu Creator simgesi oldu arkadaşlar. Creator simgesi mükemmel. Şöyle önceki istatistiklere bakar. E, iki çılgını on altısı var. Bence güzel. Yani bayağı iyi bir hesap. Şöyle ranklara bakarsak iki tane otuz rank var. Yeni gelen iki karakteri de otuz rank yapmış. Başka otuz rank Spike var. Spike yedi yüze düşmüş. Nita, Bell falan var. Yani Onur abi kasma ise çok kasmaya uğraşmayan bir oyuncu gibi gözüküyor. Şöyle bir seviyesine bakacağım. Yani aynen hesabı max. <clears throat> Yani çok güzel bir hesap arkadaşlar. Yani şu Torbibe bile beni bitirdi. Özellikle şu Creator simgesi yani her baba yiğidin harcı değildir. Umarım bir gün bizim de olur arkadaşlar. Yani bence bu profil on bir puan hak etti. Bu arada öyle maksimum bir sınır yok yani. Yani ona yakın veriyorsam güzel bir puandır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani Onur abi benden e, on puan aldı. Sırada şöyle kime geçsek? E, hızlı bir şekilde. Şuradan Wrong'a geçeceğim. Wrong arkadaşım benim. O da bir YouTuber. Y T Wrong Wrong Y T. Onun kanalına da bakabilirsiniz. İlk önce eski bir oyuncu olduğunu gösteren kahraman Bibi var. Her yeri mora donatmış gibi. Ortamın havası Bibi'nin e, ustalığını da tamamlamış arkadaş.
Yani üç tane S K koyması bence saçma olmuş. Tek S K bile yeterdi. Önceki istatistiklere bakarsak e, bir tane bile çılgın on altı yok ama e, çılgın on dört var. O da güzeldi. Ranklara bakarsak dur şöyle en çok kupayı alacağım arkadaşlar. Yani basit karakterleri kasmış. Zaten e, çoğu kasılabilir de. Yani Colt, Colt biraz zor. Yani Colt bayağı bir yetenek gerektiriyor. Mortis falan da öyle. Yani Colt'la Mortis'i kasması bence güzel ama düşmüş bayağı. altı yüze kadar düşmüş. Yani şu an en yükseği de yüz altmış dokuz, çok bir rankı falan da yok. O yüzden çok iyi, e, yani bir e, yedi puan veriyorum arkadaşlar ben bu profile. Hızlıca e, Eyüp'e de gideceğim. Eyüp. Görüyorsunuz arkadaşlar buraya beş yazmış. Ne zaman ne kadardır oyunda olduğunu bilmiyoruz. S K yine bunun profilde. Aşağıda bir tane S K var. Güzel. Ee, böyle partili bir tane kupa var. O sanırım iki bin yirmi ikide geldi diye biliyorum. Yanlış biliyorsam da kusura bakmayın. Burada Dark Lord Spike var. Cidden arşivde olan güzel bir kostüm. Yani bunu e, gördüğünüz an alın diyebileceğim bir kostüm arkadaşlar. Önceki istatistiklere gelirsek çok bir çılgın on altı falan yok. O yüzden buradan biraz kötü geldi puan. Ama sekiz yüz Amber var. Amber, yani Amber, Colt, e, kasılması zor karakterler, yani yetenek gerektiren. Mike de öyle. Yani Shelly ile Bibi zaten kas, kasılır. Yani bence e, Mike'ı, Shelly ve Amber, hatta Amber'ı sekiz yüzde kasması çok iyi. Yani buradan bayağı iyi bir puan geliyor. Yani diğerlere baktığımızda Surge'ü altı yüz kırk ikiye düşürmüş ama yirmi beş rankmış. Yani yirmi beş rank yüz kupa düşürmüş. Bu biraz kötü olmuş. Yani böyle kasmadıkları var. Aslında kasa, bunları beş yüze kasarsa bir otuz bine geçer ya. İyi. Bir Orhan'a bakacağım. Orhan. E, Orhan yazarak da bulabilirsiniz YouTube'da arkadaşlar. Bu da güzel bir kanal yani. Bayağı sevdiğim bir arkadaşım. Profilde köpek balığı Colt var. Yani Mortis sevdiği çok belli. Mortis'in e, altındaki de verdiği profil simgesi var. E, bu Mortis'in e, destansı emojisi otuz dokuz taştı sanırım bu. Altta gece yaratığı var. Mortis'in üst dalını tamamlamış, çok iyi. Şurası boş olmasaydı yani bence iyi olabilirdi.
Bir rank, ranklara geçmeden önce şeye bakacağım. Çılgın on altı yok. O biraz kötü olmuş. <clears throat> Şimdi bakarsak yirmi altı Mortis altı yüz yirmi kupa. Ee, arkadaşlar yani o Barley'i bu arada yirmi sekizden beş yüze düşürmüş ya. O biraz kötü olmuş arkadaşlar. Ama e, çok kupa kasmayı seven bir arkadaşım değil. Mortis düşmesi, bu kadar çok düşmesinin sebebi de e, şey arkadaşlar, e, düşük kupada Mortis daha eğlenceli oluyor. Ben yüksekte tutuyorum ama e, cidden düşük kupada böyle altı yüz altı yüz elli kupalarda Mortis oynaması cidden eğlenceli. Bu yüzden de altı yüz kupalarda tutuyor ve videoları da böyle bu şekilde çekiyor. Yani o yüzden güzel bir profil diyebilirim. Puanım sekiz. Hızlıca bir aşağı iniyorum. Ee, kendi kardeşim profilini inceleyeceğim şimdi. Ama ön-, ondan önce arka, en sevdiğim arkadaşlarımdan birisi olan Noah'nun profiline gireceğim. Ee, Ricochet'i koymuş, cidden bayağı eskiden gelen bir kostüm sanırım. Daha bu yani ilk zamanlarda gelen bir kostümdü, o yüzden çok güzel. İsmi benim es-, eski ismime çok benziyor. Zaten o yüzden yapmıştı. E, altta on dört var. Yani güzel. Birinci yıl simgesini de almış. Bu yeşil kalbi iki bin yirmi üçte vermişlerdi sanırım. Öyle hatırlıyorum. O da çok güzel bir simge. Ranklara baktığımızda zaten çok, e, kasabilen bir oyuncu değil. Yani çok oyun oyuna giremiyor. Bu yüzden de çok kasamıyor arkadaşlar. Ama yine de yani arkadaşım oğlum, en sevdiğim arkadaşım olduğu için küçük bir şeye torpil yapacağım. Ee, yani bu profile ben, e, dokuz veriyorum arkadaşlar. Çılgın on altı çok bu arada. E, Tuna'yı bulamadım bu arada. Bir Berat'a bakayım, ondan sonra Tuna'ya bakacağım. E, Berat'ın burada, e, şey var. Hmm, S K var a-, aşağıda bir üstü. Güzel. Yani ben, ben de S K'yi koymuştum profile. Burada Haydut Crow var. Haydut Crow'un emojisi var. Anka Crow'un profil simgesi var. Anka Crow'u da almış. Çok güzel bir kostüm. E, Bropes ünvanı da var. Birinci. Belki başka ünvanı vardır ama bilmiyorum. Zafer serisi yani güzel. E, iki tane çılgın on altısı var arkadaşlar. Yani bu bayağı iyi. Hemen bir, e, şey gireceğim. E, ya, yani Berat'la çok oynadığım için biliyorum. Berat çok kupa kasma, kupa kasma isteği olmayan bir oyuncu. Yani kupa kasmayı o kadar önemsemiyor. O yüzden kupadan çok bir şey kırmayacağım. Yani bence bu profile bir yedi verebilirim. Ama Tuna'yı, Tuna nerede ya? Dur. Tuna'yı bulacağım arkadaşlar.
Aynen, Tuna'yı buldum. Şimdi girdiğimiz anda bizi e, Maymun Miko karşılıyor. Miko'nun e, altın ikiyi getirip mu-, muzlu e, e, profil simgesini almış. Altta Dark Angel Colt'un silahı var. S K Gaming'in logosu var. Bir de kalpli muz var. Maymun Miko. E, ya bence şu isim rengi ve profilin uyumu falan güzel olmuş. E, bir tane çılgın on altısı var. Son bo-, boss savaşı çılgın on altısı var. Robot işgali çılgın ama neyse. Yani güzel bir profil. Bu e, ve Tara kasması yani o kadar kolay olmayan savaşçılar. Bu biraz kolaydı. Tara'yı çoğu oyuncu kasmıyor. Yani çoğu insan Tara'yı e, çok kasmak istemiyor. Yani sıkılıyor Tara'yı kasarken. O yüzden Tara'yı kasmış. Bu da güzel yani. Yani ranklara baktığımızda çoğu beş yüz üzerinde. Yani dört yüzler de var arkadaşlar ama e, indiğimiz altta e, on on bir ranklar falan görüyoruz. Bunları beş yüze kasarsa cidden bir otuz beş bin kupa falan olur. Güzel bir şekilde, rahat bir şekilde. Zaten yetmiş iki karakteri var. E, sanırım otuz üç otuz dört bin falan oluyor tüm hepsini beş yüze kasarsa. Şu an kendi profilime de bakacağım ben. Kendi profilime trofi, e, profil ne ya? Torpil yapmayacağım çok. Yani S K Gaming logosu aşağıda ve üstte diğerlerinde olduğu gibi. Güzel. Altta Mecha Mortis var. E, Mecha Mortis'in simgesi cidden güzel. S K Gaming'in logosunu koymak istedim buraya. Bu en sevdiğim savaşçı da Mecha Mortis zaten. E, burada şey var. Gece yarısı ünvanını da aldım. O videoyu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Cidden güzel bir video oldu. Şöhretim Satürn bir, hatta neredeyse Satürn iki olacak. dört üç bin puan kalmış. İki tane çılgın on altın var arkadaşlar. Yani güzel. Bir de kupalarıma bakarsak. Kupa kasmayı o kadar çok önemsemiyorum ama sekiz yüz çak var. Yani, yani sekiz yüz çak, yedi yüz altmış Maisie, yedi yüz altmış elli, yedi yüz elli dokuz Bull, yedi yüz elli sekiz Doug, yedi yüz elli beş Edgar, yedi yüz elli beş, e, Cordelius, yedi yüz elli bir Miko, yedi yüz elli Mortis. Sonra yedi yüzden aşağı iniyor işte. Ee, burada altı yüzlerin bayağı olduğunu görüyorum. E zaten biliyorum da altı yüzler var işte. Ama B, yani şu an en düşük savaşçım B, beş yüz bir diyelim. E, melodiyi şu an yapmak istemiyorum. Çünkü her yer melodi oluyor maça girdiğimde falan. Melodiyi son daha sonra yapacağım. Onu da beş yüz sayabiliriz.
Yani onun haricinde hepsi beş yüz bence, yani her oyuncunun e, tüm karakterlerini beş yüz yapması lazım. Bu bir ihtiyaç yani. E şöyle seviyeleri girdiğimde de bayağı on bir seviye karakterim var. Hatta geçen tüm ender karakterleri on bir seviye yaptım. Hiper şarjını, yıldız güçlerini falan aldım. O videoyu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. O da cidden bayağı güzel bir video oldu. Yani kendime çok bir tropil yap to, torpil tropil deyip duruyorum ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani kendime çok bir torpil yapmayacağım. Ama oğlum benim ne ara sekiz yüz sekiz bin üç üçüm olmuş. Vay benim, ben bunlara hiç bakmıyorum arkadaşlar. En son baktığımda üç üç bin üç üç zaferim dört bin ya. Neyse, e, o zaman buradan da kendime şöyle güzelinden bir sekiz veriyorum. Yani çok e, çok yukarı bir şey vermeyeceğim. Yani Süleyman abi şimdi geç, e, geçersek ayıp olur Süleyman abiye de. Aynı puanı verdim Süleyman abiyle. Yani o zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.